Heh. Şimdi Şemsi kolu yanık olarak girersem Nebahat bana yapışır. Başka biri olarak gireyim de hem Yağmur da tanımasın beni. Yağmur, anahtarım benim. Gel Şoker amcanın kollarına.
Hemen sarı çiçeklerden şuralara da dikiyorsun. Bahçenin pisliğine bak. Tek bir çöp bile istemiyorum. Hem tüm sınıfların camları da silinecek. Her yer kaymak gibi olsun.
Ama müdüre hanım, zaten kaç kişiyiz? Yarına kadar nasıl yetiştiririz?
Bu oyunu hep sen kazanıyorsun. E herhalde. Anlamıyorum. Çünkü ben iyi oynuyorum.
Eyvah! Korktuğum başıma geldi. Yıkıl karşımdan çabuk. Çabuk git koridorları sil. Aman efendim, hoş geldiniz. Ben sizi yarın bekliyordum.
Hoş bulduk.
Bu ne şeref. Ay lütfen buradan buyurun.
Şey, ben bir veliyim. Çocuğuma bakmaya gelmiştim.
Bilmiyorum sanki müfettiş olduğunu. Ah, hoş geldiniz. Veliler başımızın tacıdır. Eminim okulumuzda görmediğiniz pek çok şey vardır. Lütfen size eşlik etmeme izin verin. Hem biz çocuklarımızın eğitimi ve mutluluğu için her şeyi yapıyoruz efendim. Rica ederim buyurun. Buyurun buyurun böyle buyurun. Buyurun.
Ay, şimdi sırası mı? Hmm, nefis bir balık kokusu alıyorum. Ay saçmalama Nana. Sen bir kedi değilsin. Değilsin. Şş, şş. İkide bir de kediye dönüşmekten bıktım usandım. Ah İlayda, sıra bize de gelecek, göreceksin.
Ee, buyurun efendim. Buyurun. Buyurun böyle buyurun. Ee, efendim, okulumuzun kurucuları malumunuzca eğitim neferlerindendir. Ben gerçi bu yıl müdürlük görevine başladım. Ama kısa zamanda okulumuzdaki bazı aksaklıkları gidermeyi başardım.
Anlıyorum da efendim. Bunlardan bana ne? Ben sadece veliyim. Sandığınız gibi müfettiş falan değilim.
Hmm, bu numaraları yiyeceğimi sanıyor ama çok yanılıyor. Ah, İsterseniz birlikte derse girelim. Hem öğrencilerimizi hem de eğitim sistemimizi yakından görmüş olursunuz. Buyurun efendim, buyurun.
Bakın, inanın lütfen. Rica ediyorum. Ben sandığınız kişi değilim. Değilim.
A, a, ay, ay müfettiş bey.
Yahu bıraksanıza beni. Derse falan girmek istemiyorum. Ya ne laf anlamaz kadınsınız siz canım.
Tabii ben olmadan yalnız teftiş yapmak istiyor. İnşallah bir sorun çıkmaz. Alo? Semra Hanım, iyi günler efendim. Teftiş için gönderdiğiniz müfettiş bey şu anda okulumuzda. Efendim? Ne diyorsunuz? A- anlıyorum. E, sanırım bir yanlış anlaşılma oldu. Tamam efendim. Biz kendisini yarın bekliyoruz o halde. Ama o adamın veli olmadığından kesinlikle eminim. Çocukların anne babalarını tanıyorum. O halde kim bu?
Küçük kız. Ben babanın arkadaşıyım.
Ya ne oluyor? Bırak beni.
Hemen benimle gel.
Ya ya sen kimsin?
Baban seni görmek istiyor. Hadi bakalım.
Ben seni tanımıyorum.
Çabuk benimle gel diyorum sana.
Ya git.
Ha? Yürü.
Sırası.
Beni.
Ne yapacağım şimdi? Bu adam da kim acaba?
Sana.
Ah! Yağmuru bıraksana. Sersem bıraksana.
Bırakıyorum.
Ah, kurtar onu.
Bırak
Hadi güzelim kurtar onu. Ah, ne yapacağım?
Çekil bakalım sen şuradan.
Çok korkuyorum. Ah.
Ah! <laughs> Bu iş bu kadar zavallı kedicik. Anahtar çocuğu kurtaramayacaksın.
Yürü diyorum sana.
Nihayet soytarı bu işi halletti.
Babanın arkadaşıyım. Niye anlamıyorsun? Seni görecek kızım.
Ya yapma.
Hiçbir şey çözemiyorum.
Yürü yürü yürü.
Çözümsüz kalmaktan nefret ediyorum. Of, sırası mıydı şimdi? Ne yapsam acaba? Nereye gitsem? Ah, Yağmur. Yağmur, hemen eve gidiyoruz hadi. Hadi.
Ama okul.
Yağmur tehlikedesin. Kutsal çubuk. Ya sana yolda her şeyi anlatacağım. Hadi lütfen. A, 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 bana, bana ne oluyor böyle? Ah, olamaz. Gücüm tükeniyor mu yoksa? Ah. Hemen eve gitmeliyiz hadi.
Nana beni kaçırmak isteyen adam kimdi?
Bence Şoker'di. Kirkon amcaya bir şey olmuş. Kutsal çubuk gücünü yitirmiş olmalı. Benim de gücüm azalıyor.
Nana. Nana.
Nana, Kirkon amcayı iyileştiremiyorum. Ne yap ne et Yağmur'u koru. Ah ben hemen geri dönmek zorundayım. Yağmur'u koru. Kutsal çubuk etkisiz durumda. Onu koruyamaz.
Nana ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Şoker.
<laughs> Gel bakalım buraya.
Nana kurtar beni.
Şoker bırak onu.
Ne oluyor bana be? Gel buraya.
Aa, kaç Yağmur. Yağmur kaç.
Gel buraya.
Kaç çabuk.
Gel buraya bacaksız. Ah! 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 Sana soracağım. Sana sonra soracağım.
Kaç, kurtar kendini. Ne olur uzaklaş buradan.
Gel buraya bacaksız. Sonra soracağım sana.
Lütfen yakalanma Yağmur. Kaç, kurtar kendini. Kaç.
Of, ulaşılamıyor.
Telefonunu şarj etmedi demek ki. Birazdan Mimar Nihat Bey'le toplantın var. Benim odayı hazırladım. Aa, bu arada Volkan'ın müşterisi Ediz Bey gelecekti.
Hay aksi ya. Hepsine birden nasıl yetişirim ben?
Tamam, sorun değil. Ediz Bey'le ben ilgilenirim. Gerçi hiç tanışmadık ama hemen kafayı alacağımdan emin olabilirsin. <laughs> Merak etme sen.
Tamam canım. Teşekkür ederim.
Şimdi işleri kendi lehime çevirmek için harika bir fırsat. Volkan kesin küstü. Çocuk gibidir şapşal. Onu önceden doldurdum, iyi oldu. Şimdi ikisinin arasını yapacağım ve Hakan'ın güvenini yeniden kazanacağım. Ay, çıkışta Hakan'la yemeğe gideriz belki. Eh, teselli edilmeye ihtiyacı olacak.
Baba, baba, babacığım.
Ya ne işin var senin burada?
Babam nerede?
Of, niye okuldan çıkınca eve gitmiyorsun?
Söylesene babam nerede ya? Babam nerede?
Bu gitmezse bizim yemek işi yatar.
Söylesene babam nerede?
Öf, bağırıp durma be. Toplantıda.
Ha?
Of, hiç sorununuz bitmiyor.
E,
Aha, hoş geldiniz Ediz Bey.
e, şey ben...
Simge o.
Evet, bu beyefendi en saygıdeğer müşterilerimizden Ediz Bey. Sen hala burada mısın? Görmüyor musun? Burası iş yeri kızım. Hadi bakalım, doğru doğru eve. Yürü. Ediz Bey. E, buyurun lütfen şöyle oturun.
E, ben hiç rahatsızlık vermeyeyim.
Aa, lütfen öyle şey olur mu? Lütfen oturun lütfen. <laughs> Ee, ne içersiniz? Hakan Bey bir toplantıya girdi. Volkan Bey de birazdan burada olur. Ee, çay kahve ne içersiniz?
E, su.
Tamam.
Bunun üzerine bir bardak su içeyim bari.
Toplantı bitti mi?
Evet. Ediz Bey geldi mi?
Hmm, çok tuhaf bir adamdı. Dediklerinden hiçbir şey anlamadım. Biraz önce de gitti zaten.
Volkan aradı mı?
Hmm, hayır. Ben şimdi yine aradım ama ulaşamadım.
Yarına siniri geçer, merak etme. Gerçi asıl siniri geçmesi gereken benim ama.
Ee, istersen bir yerlere gidelim ha? Deniz kenarına falan ne dersin? Hem dertleşiriz hem de bir şeyler yeriz.
Çok anlayışlısın Simge ama eve gitmem gerekiyor. Selim bu hafta bizde kalacak. Makbuş da yok. Nana'yı yalnız bırakmayayım. Hadi yarın görüşürüz.
Koş Nana, koş bakalım. Daha ne kadar gideceksin?
Tam yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişken nasıl beceremedin?
Ne yapayım İlayda? Kirko'nun gücü bitince bu hepimize yansıdı. Buraya bile zorla geldim. Biliyorsun işte. Ama merak etme. En geç yarına kadar bu iş tamamdır.
Umarım. Yoksa ömrünün geri kalanını bir buzluk gibi geçireceksin ona göre. Hadi şimdi git bul şu çocuğu.
Emredersiniz.
Üh!
Düşün Emre, biraz düşün. Yağmur nereye gitmiş olabilir?
Ya bilmiyorum, aklıma bir şey gelmiyor. Şoker'in herkesin içinde onu kaçırmaya çalıştığına inanamıyorum.
İnansan iyi olur küçük bey. Petek'le o kadar meşgulsün ki gözün hiçbir şey görmüyor tabii.
Ama ben çok üzgünüm.
Tamam, ağlama.